Yeah, very good, very nice. <laughs>
عايز عيبك كبيرة 15 والاثنين ب 25. حد عايز البخور. اللحمة اللي عاملها في وش عبد العزيز.
Şunu. Okay. Şu anda Mısır'da benim 3. günüm. Dün piramitleri gezmiştik. Bugün de Mısır'ın merkezini Nil Nehri'nde bir gemi turu yapmayı düşünüyorum. Şimdi otel odamdan çıkıyorum. Lambaları söndüreyim. Yukarıda kahvaltımızı yapalım. Daha sonra Kahire'nin merkezine doğru ilerleyelim. Good morning. <laughs> How are you? Fine?
How are you?
How are you? Fine?
How are you?
Thank you very much. One breakfast. Okay, yeah.
Okay, breakfast. Okay.
Okay, breakfast, yeah.
Okay.
Şimdi kahvaltıyı söyledim. Şöyle karşımızda zaten piramit manzarası var. Bu otelin adı Piramit Lodge diye geçiyor. Giza bölgesinde. Günlüğü 15 dolar arkadaşlar. Kahvaltı dahil. Yeah, what is the name of this?
Egyptian food.
Egyptian food.
Yeah.
Okay. Give me one tea please. Tea. Black tea.
Okay.
Okay. Şimdi kahvaltıda bunun adını bilmiyorum da. Böyle bir şey var. İçi fıstıklı galiba. Yağda kızarmış şöyle toplar var. Domates var. Ekmekleri bu şekilde. Şimdi bir de çay geliyor. Kahvaltımızı yapacağız. Şimdi dolmuşla bir yere kadar geldim. Buradan sonra metro ile devam edeceğiz.
مؤاخذة
Ya.
Bunlar da ekmekleri. Bunlardan her yerde var. Yes, how are you? Fine. Yeah, what is your name? Ahmed. Name? Ahmet. Very good, very nice. Good, nice job. Nice job. Okay. Bye bye. Have a nice time. Bu treni kaçırdık. Şimdi bir dahakini bekleyeceğiz. Bileti aldım. Biletin fiyatı ortalama 5-6 liraya geliyor. Tahrir Meydanı'na geldim. Şimdi buradan Nil Nehri'ni bir araştıralım. Gemi turunu. Acaba kime sorabiliriz? Şu adama soralım ya. Şu anda Nil Nehri'nin tam üzerine geldim. Burası köprüden bir tanesi. İleride de köprüler var. Şurada da var. Şimdi bu gemi turu nerede yapılıyor acaba? Onu bir herhalde karşı olması lazım ya şuralar. Orada gemiler var çünkü. Şu da Kahire Kulesi diyorlar. Eğer zaman olursa oraya da çıkabiliriz. Evet, burası Nil Nehri. Şimdi 2 saatten belli Nil Nehri'nin etrafında geziyorum. Şu giden tekne var ya, bak şunlar toplu olarak gidiyorlar. Yani bunların fiyatı biraz daha uygun. Biz Muhammed'le gittik bu turistik bölgeye. Fiyatları çok pahalıydı. Ben Muhammed'den ayrıldım. Şimdi şu gemilerin durağını bulamadım ben nerede olduğunu. Artık yoruldum. Ben de bu tekne turundan vazgeçtim. Şimdi burada Haliliye Çarşısı var. Oraya doğru gideceğim yavaş yavaş.
Şimdi buralar şehir merkezinin çarşısı. <clears throat> Şöyle ara sokaklarda güzel yerler çıkıyor bazen. Şimdi oraları gezeceğiz. Şimdi bir pastaneye girdim böyle. <clears throat> Şöyle bir ürünlerine bakalım neler var neler yok. How are you? Fine. Neymiş ya? Very good. Evet. Kuru üzüm. Turistik bir yer. Yani malzemeleri güzele benziyor. Bunlar çikolata. Neyse çıkalım.
No, thank you. Evet. Şurada künefe yapıyorlardı. Bundan bir tane sipariş verelim. Hello.
Hello.
I want the 60 pound, 60.
60 pound.
60 Egyptian pound.
Yeah.
60. 60.
Okay.
Yeah.
تعرف تتكلم ولا اتكلم لك انا معاك؟
60.
شغال؟
One more.
Is cashier.
Okay, no problem. Okay, no problem.
I'm customer, I'm not staff.
Okay, no problem. Thank you very much. Thank you very much. Evet, künefemizi aldık. Şimdi müsait bir yerde bunu yiyelim. Şu sokağa da bir girmek istiyorum da. Neler var neler yok.
كريم يا كريم.
Buralar bizim Tahtakale gibi bir yerler İstanbul'daki. Hediyelik eşyacılar var, marketler var. Yemek var.
اهو ده اللي انا كنت بقول لك عليه، ترى مش طلع ما كملش.
O neymiş acaba ya? Evet. Bu kadar künefenin fiyatı 40 liraya geliyor. Şöyle. Bu künefenin tadı çok güzelmiş. Yeme içme gerçekten buralarda çok ucuz. Şimdi şöyle bir Thank you very much. Şöyle bir adam akıllı bir çay bulabilirsem bir de çay içelim üzerine. Çöp tenekesi ya. Şöyle bir kahve aldım. 15 pound'a, yani 11-12 lira para yapıyor Türk parasıyla.
Thank you very much. Satılan mallar çok kalitesiz ama. Yani ayakkabılar, kıyafetler hepsi çakma gibi duruyor. Şu sütlaç gibi şeyden söyledim de şimdi tadına bakacağız ne olduğunu. Bunun da fiyatı 25 TL. Yeah, I will eat here. I will eat here. No problem. Şimdi bunun da bir tadına bakalım. Tam anlayamadım tadını. Şöyle. Muhallebi gibi sanki. Ama tadı güzel. Evet, burası da bir kasap dükkanı. Şöyle. Şöyle.
محافظتي تعالى.
Buralar tam bir kaos.
أنا.
Şu anda biraz yaklaştığımı düşünüyorum Han el Halili çarşısına. Herhalde biraz ileride olması lazım.
لا أنا عايز حاجة رخيصة.
Şu anda Han el Halili'nin etrafındayım. Şurası Han el Halili'nin içi. Şimdi oraya doğru gidelim. Şimdi burada bayağı bir hediyelik eşyacılar var. Şunlar magnetler. Han da bayağı eski bir yapıya benziyor. En az bir 500 yıllığı var galiba. Çok eski. Şuraya bir girelim. Şunlar sabun mu ya? Yok. Mermer. Şimdi çay ocağı bir yer, çay ocağı tarzında bir yer buldum. Oradan bir çay söyledim. Hem biraz dinleneyim hem bir çay içeyim diye. Şimdi az çok size etrafı gösterdim. Kahire'nin merkezine, ondan sonra Nil Nehri'ne az çok. Bir de burası El Haliliye Çarşısı diye. Az çok burayı da gösterdim size. Bu videoyu burada bitirelim. Ben çayımı içeyim. Ondan sonra otelime doğru gideyim. Türk çayı. Aynı.
مصطفى.